Hemen kullanıldı Furkan. Furkan ileriye doğru Talha, Talha topu aldı, önüne aldı, bir şut ve gol! Muhteşem bir kontrol. Mut Berkin topla beraber ilerliyor. Berkin içeriye doğru. Emre'den seken top. Orada Hanifi bir şut ve gol! Hanifi dönen topa muhteşem bir şut.
Topun başında Yusuf pası verdi Yiğitan. Vurdu ve top ağlarda. Yiğitan! Çok güzel bir gol attı Yiğitan. Burak'tan pas. Halilcan. Apia. Apia. Vuruş ve top ağlarda. Apia! Burası bizim mahalle. Apia. Burak pası geçmedi Emre. Bir kontratak şansı Emre. Topu sürdü Emre. Rakiplerinden sıyrıldı Emre. Karşı karşıya Emre. Devam Emre ve gol! Emre! İkinci yarı maçında bu fırsatı kaçırdı. Furkan kafalı vuruş ve top ağlarda. Furkan!
Hadi beyler. Ahmet. Ahmet topla beraber ilerliyor. Ahmet verdi pasını Emir orada. Tekrar Ahmet. Ahmet sol kanattan ilerliyor. Ahmet geçti Emir'i. Ahmet içeri doğru bir pı ve gol! Ahmet! Mükemmel bir gol.
Akif sıyrıldı rakibinden. Akif'ten pas. Feyyaz. Feyyaz'dan Yalçın. Yalçın'dan Mehmet. Mehmet, Sedat. Mehmet, Yalçın, kaleci. Dönen top Yalçın. Çok güzel bir gol Yalçın'dan. Şeref taşı kullanacak sağ taraftan. Şeref taşı kullandı. Sait. Sait'ten pas. Şeref vuruş ve gol! Harika bir gol Şeref'ten.
Taçı kullanacak Kör F C. Kaan taçı kullandı. Alper gol! Alper!
Adem. Adem döndü. Adem verdi pasını Aytu. Aytu'dan bir pas. Tekrar Aytu. Aytu geçti. Aytu bir çalım daha. Bir şut ve gol! Aytu! Mükemmel çalımlarla golünü buluyor Aytu. Ünal ileriye oynadı Onur'a. Onur sağ kanatta. Onur. Onur attı çalımını geçti. Onur bir çalım daha. Bir şut ve gol! Onur çalımlarıyla gitti ve golünü buldu. Maltepe Boys sekiz.
Taçı kullanacak sağ taraftan Atiko Sedir. Uzun bir taç ceza sahası içine. Ilgaz. Bir vuruş ve top ağlarda. Harika bir gol. Uzaklaştırdı topu, bir uzun top. Alican'a doğru, Alican. Gelişine mükemmel bir gol. Alican.